Kader. Songül gelecek mi? Kader Allah aşkına cevap ver. Bak benim Songül'le konuşmam lazım. Ya niye anlamıyorsunuz? Ben belki Defne Meral'in o durumunu bilirse bir daha onunla uğraşmaz sandım. İnsanlığı tutar belki dedim.
Güney, Defne insan mı?
İşte değilmiş.
Ya tamam, birazdan gelecek Songül.
Ya mahvoldu o da. Yardım edeyim mi? Sana şey alayım mı? Soğukta durdukça üşürsün.
Ha.
Ha.
Olur.
Selam.
Aa, merhaba.
Ne haber? Dün çok üzgündün. Seni yalnız bırakınca pişman oldum.
Ben evin anahtarını unutmuşum da öyle beklerken içim bunaldı biraz.
Takı mı satıyorsun?
Yo, takı... Yani...
O elinizdeki 20 lira. İsterseniz daha ucuzları da var.
Onu al bence. Gayet yakışır sana.
Yok, ben pek beğenmedim.
Biz tanışmadık hala. Mert ben.
Kader bende.
Memnun oldum. Yakın oturuyoruz aslında. Daha önce neden karşılaşmadık ki?
Benim okulum uzak biraz da ondan olabilir.
Anladım. Artık tanıştığımıza göre bence takılabiliriz. Ya takılabiliriz derken yanlış anlama. Yani kafede oturup bir şeyler içebiliriz.
Çıkmak gibi mi?
Yani.
Bilmem. Olur sanki. Anneme sormam lazım ama bugün olmaz.
Telefonunu versene, konuşuruz.
Telefonum da serviste ya, camı kırıldı da ondan yok şu an.
Madem öyle mailini ver.
O olur. Kader Kutay.
Görüşürüz o zaman.
Görüşürüz.
Cenk, çok sağ ol ya.
Rica ederim. Yakışıklı bir kardeşimizmiş.
Değil mi?
Sen niye yalan söyledin annem var diye?
Annem beni 3 günlükken un çuvallarının arasına bırakıp gitmiş demek zor geliyor. Ondan olabilir mi Cenk?
Pardon.
Ya Kader, nerede kaldı bu kız?
Ya bilmiyorum, gelecekti buraya. Yurda mı döndü acaba? Bir arayalım ya.
Al ara.
Telefonunu verir misin Cenk?
Alo? Kader? Ha, Meral aradı. Varmış Sapanca'ya.
Ha süper. Ya Songül gelmedi hala. Yurda mı döndü?
Yo, Songül yurda falan gelmedi.
Ya nereye gitti bu kız?
Ev gibi.